Herkese merhabalar hanımlar. Tığ Oyalarım elli dokuz YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Herkese huzurlu, mutlu, güzel bir gün diliyorum. Bugün size şöyle üst kısmına tunus işi yaptım. Alt çimen kısmına şu şekilde değişik bir model. Bunu Instagram'da arkadaşımızın sayfasında gördüm. Gamze'nin Renkli Dünyası. Arkadaşımızın çok güzel tasarımları da var. Ee, sanıyorum bu alt çimen kısmının tasarımı da kendisine ait. Şu üst kısmı da farklı bir model. Bu şekilde değerlendirmek istedim. Ben uygulamak istedim. Şu alt çimen kısmı yaparak isterseniz başlayalım. Şimdi tığımızı şöyle ben sökülmemesi için şey yapmıştım. Evet. Şimdi burada şöyle çok büyük olmayan bir örümcekle başlıyoruz. Şöyle örümceğimizi çektik. Bir saniye netleştirelim. Şimdi örümceğimizi yaptıktan sonra şu iki tane dalı alıyoruz. O dalın altından şöyle bir sık iğne ile düğüm atıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çektik. Yine şu iki dalı alıp tek dalla iki dalın arasındaki tutturuyoruz. Zincirimizi kapatıyoruz. üç, dört zincir çekiyoruz. Aynı yerden bu zincirimizi de kapatıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir yapıyoruz. Aynı yerden iki tane dalın altından dört zincirimizi de kapatıyoruz. Buraya altı tane sık iğne yapacağız. iki, üç, dört, beş ve altı. Yedinciyi de şu tığ battığımızın altından yapıyoruz. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi burada iki zincir çektik. Sıradaki tığ battısına girip zincirimizi kapattık. iki zincir çektik. Sıradaki tığ battısına girdik. Kapattık. Yine aynı şekilde şöyle bir örümcek yaptık. İki dalımızı alıyoruz. Bir tanesi kalıyor. Bir sık iğne yaptık. Sabitledik. bir, iki, üç, dört zincir çekip yine aynı şekilde kapattık. dört zincir çekiyoruz. Şu iki dalı ayırıyoruz. Bir dal burada kalıyor. Şu aradan kapatıyoruz.
iki oldu. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Üçüncü pırpırımızı da yapıp kapatıyoruz. Şimdi buraya altı tane sık iğne yapacağız aynı şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi de tığ battısının altından yapıyoruz. Ben bunu düzelteceğim arkadaşlar. Evet, şimdi iki zincir çektik. Sıradaki tığ battısına kapatıyoruz. iki zincir çekip sıradaki tığ battısına kapatıyoruz. Şimdi bakın böyle iki tane oldu. Şimdi üçüncüyü yapacağız. Yine şöyle örümceğimizi yapıyoruz. İki dalımızı alıp sık iğne ile sabitliyoruz. dört zincir çektik. Aynı iki dalın arasından kapattık. dört zincir çektik. İki dalın arasından kapattık. üç, dört zincir çektik. Aynı yerden kapattık. Şimdi burayı sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptık. yedinciyi de tığ battısının altından yaptık. Evet. Şöyle üç tane oldu bakın. Şimdi iki zincir çektik tekrar. Sıradaki tığ battısının içinden kapattık. iki zincir çektik. Sıradaki tığ battısının içinden kapattık. Şimdi burada yine aynı şekilde örümceğimizi yapıyoruz. Önce bir sabitliyoruz sık iğne ile. bir, iki, üç, dört zincir çektik, kapattık. Şimdi burada sadece tek pırpır yapıyoruz. Aynı şekilde yine sık iğne yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı sık iğne yaptık. yedinciyi tığ battısının altından. Evet, bu tunus işini yapacağımız için tek pırpırımız bu. iki zincir çektik. Sıradaki tığ battısına kapattık. iki zincir çektik. Sıradaki tığ battısına kapattık. Bu şekilde dört tane tığ battısı yapacağız. üç oldu. Dördüncüyü de yaptık. Tekrar bir örümceğimizi yapalım.
Şöyle bir sık iğne ile önce ipimizi sabitleyelim. bir, iki, üç, dört zincir kapattık. Şimdi sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğnemizi yaptık. Yedinciyi de tığ battısının altından kapattık. Ütülediğimiz zaman daha da düz duracak hanımlar. Böyle dönüyor falan diye tedirgin olmayalım. Şöyle iki zincir çektik. Sıradaki tığ battısı. iki zincir çektik. Sıradaki tığ battısı. Şimdi yine burada üç pırpır şeklinde devam edeceğiz. Ben aralarına şöyle üç tane çimen koydum çiçeklerimin arasına. Siz bunu dilerseniz çoğaltabilirsiniz. Bakın şöyle üç tane var ama dört beş de yapılabilir. Şimdi şu üst kısma geçeyim ben. Üst kısmı anlatalım size, anlatayım size. Şimdi, şimdi renkli ipimizi şu tek pırpırla oluşturduğumuz tepe vardı ya, bu pırpırın içinden renkli ipimizi sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Aynı pırpırın içinden zincirimizi kapattık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Aynı pırpırın içinden kapattık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik, kapattık. dört tane bu şekilde beş zincirle oluşan pırpır yapacağız arkadaşlar. Bakalım. dört tane pırpırımız oldu burada. Şimdi bu arada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektik. Diğer tek pırpırla oluşturduğumuz tepeye bu zincirimizi sabitledik. Aynı şekilde dört tane pırpır da buraya yapacağız. beş zincir çekip kapatıyoruz. iki, üç, dört, beş zincir çekip kapatıyoruz. üç, dört, beş zincir çekip kapatıyoruz. iki, üç, dört, beş zincir çektik, kapattık. Şimdi bir zincir çekip bu ipimizi keseceğiz artık. Evet, ipimizi kestik. Şimdi şu çiçeklerimizi yaptık. Şimdi üstüne koyu renk ipimizle tunusumuzu yapacağız.
Tunus. Şimdi şöyle ipimizi sabitleyelim hanımlar. İpimizi sabitledikten sonra şu on zincirle oluşturduğumuz zincirin içinden baş kısmından şöyle sabitledik. Bakın buraya. Şimdi buradan bu tığımızdaki ilmeği bir olarak sayıyoruz. İkinciyi aldık. üç oldu. Bakın tığımızda üç tane ilmek oldu. dört oldu. Bakın beş oldu. altı oldu. yedi ve pardon evet yedi tane olacaktı. Şimdi tığımızdaki ilmeklerimizi iki iki alıyoruz. Bakın iki tanesini aldım. Şöyle elimde de ayırıyorum. Çekmesi kolay olsun diye. İki tığımı burada bırakıyorum. Aldım bakın. Tekrar iki ilmek ayırıyorum. Çektim. İki tane ilmeğimi alıyorum. Bu şekilde ilmeklerimi iki iki geri çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Son yaptığım ilmeğin içinden bunu kapattım. Şimdi burada yedi ilmek almıştık. Üst sırada altı olacak. Bu birinci ilmeğimiz. Yanındaki boşluğa bakın. Zaten boşluklar çok bariz bir şekilde belli oluyor. Yanındaki boşluktan girdim, ilmeğimi aldım. iki tane ilmek kaldı. Yanındaki boşluktan üçüncüyü aldım. Yanındakinden dördüncüyü aldım. Yanındakinden beşinciyi aldım. Ve son ilmeğimi de aldım. Yine aynı şekilde şöyle iki iki ayrı ayrı alıyorum. iki iki alıyorum ilmeklerimi. Şöyle tırnağımla ayırıyorum iki ilmeği. Çekmesi kolay olsun diye. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Son yaptım. Yuvadan kapattım. Yine tığımda bir tane ilmeğim var. Yanındaki boşluktan girdim, ilmeğin içinden iki tane ilmeğim kaldı. üç tane ilmeğim kaldı. dört tane ve beşinciyi de aldım. Bakın tığımda beş tane ilmek var. Yine şöyle iki iki ilmeklerimi almaya devam edeceğim. Şöyle, şöyle ve şöyle. Yine burada beş zincir çekiyorum. beş zincir çektim. Son yaptığım yuvanın içinden, ilmeğin içinden kapattım. Şimdi yine ilk ilmeğim tığımda. Şöyle ikinciyi aldım. Üçüncüyü aldım.
Ve şöyle dördüncüyü aldım. dört tane ilmeğim var. Yine aynı şekilde iki iki bunları geri alıyorum, çekiyorum. Evet. bir, iki, üç, dört, beş. Kapattım zincirimi. Tekrar yuvaya girdim. iki tane ilmeğim oldu. Evet, üç tane ilmeğim oldu. Aynı şekilde bunları da aldım ve bitirdim. Şimdi burada yine aynı şekilde beş zincirimi çektim. Şöyle tekrar bir beş zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş. Yanındaki boşluktan bunu da kapattım. Şimdi bir alt sıraya geçiyoruz. Önce sık iğne ile buraya geçiyorum. Daha sonra beş zincirimi yapıyorum. Bir alta iniyorum. Sık iğne ile daha sonra beş zincirimi çekip aynı yerden kapatıyorum. Bir alta iniyorum. Sık iğne ile beş zincirimi çekip aynı yerden kapatıyorum ve son en alta giriyorum. Sık iğne ile kapatıp bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip aynı yerden kapattım. Şimdi son şu açık renkli lila ipime de şöyle bir sık iğne yaptım. Bir zincirimi çekip ipimi koparıyorum. Bakın şu şekilde oldu. Ben Tunus işini zaten çok <laughs> beğeniyorum, çok seviyorum. Bu modelde de güzel durdu bence. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Hiç şu alt kısmı sizi zorlamasın. Ben kamera karşısında evet biraz zorlandım yaparken ama gerçekten çok keyifli örülüyor. Bitmiş hali böyle. Ben hazır yapılmışlar var diye şunu iplerini falan temizlemedim. Bunları zaten daha önce sizin için yapıp hazırlamıştım. Şu şekilde oldu. Umarım beğenirsiniz. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.